Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Cuma akşamınız mübarek olsun arkadaşlar. Yeni güzelliklerimle geldim. Yeni kargom geldi arkadaşlar. Muhteşem fıstıklarım burada. Hepsi de birbirinden güzel. Hepsi de birbirinden şahaneler. Ee, şimdi hepinize e, çeşitleri göstereceğim. Fiyatlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, beni iyi takip edin. E, muhteşem kızlarımı bir tanıtayım. Ondan sonra tek tek fiyatlara geçeceğim. Takipte kalın. Abone olmayan varsa lütfen abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum da yaparsanız bütün bildirimlerden de haberdar olursunuz arkadaşlar. E, ailemiz büyüyor. Büyüdükçe güzelleşiyoruz. Çoğalıyoruz. E, harika ablalarım e, oldu. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi e, çok seviyorum. Desteklediğiniz için, yorumlarınız ve beğenileriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. <laughs> Elleriniz dert görmesin diyorum. Bakın arkadaşlar, bu yeni bir koleksiyonluk tür. tür. Begonya çeşidi. Harika bir tür. Ee, inanın var ya, geldiğinde muhteşem e, güzelliği inanın beni mest etti diyebilirim. Sakın anneciğim, sakın, sakın, sakın. Hadi içeri, içeri. İçeri gider misin? İşte çocukla video çekmek böyle oluyor. Şöyle arkadaşlar, gri puantiyeleri var. O kadar güzel ki. Parlak yapısı e, ve yaprak yapısı da çok güzel. Sakın yapma anneciğim. Yapma bebeğim. Şöyle göstereceğim. Muhteşemler. Ee, yani bunlar koleksiyonluk özel begonya türleri. Bayağı da şöyle büyük büyükler arkadaşlar. Kocaman dev boyuttalar. Ee, sonra e, bunun e, diğer bir şöyle çeşidi var. Bakın maculata'ya da benziyor. Çınar yapraklı begonya da bence e, çınar yapraklı begonya ile <laughs> maculata'yı böyle şey yapmışlar. E, karıştırmışlar. E, aşı gibi böyle bakın ikisine benzeyen bir yaprak türü ortaya çıkmış. Bunun yaprakları da şöyle sivri e, ve çok güzel. Bunun da aynı sivrilikte ama benekleri çok farklı arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Çok güzel duruyorlar. E, harika boyutta geldiler. Fiyatları da çok güzel arkadaşlar. Söyleyeceğim size. E, ve bakın arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Dur anneciğim. Dur. Ay benim kuzum öpermiş. Şöyle e, tam ekranda rengi yansımıyor. Yapma anneciğim. Ya, rengi yansımıyor ama o kadar güzel ki bundan e, Ne zaman? İlkbahar döneminde mi, yaz döneminde mi satmıştım arkadaşlar. Bu tür çok güzel. Üstü tamamen kadife dokumsu. Rengi muhteşem. Ben bunun rengine e, hasta oldum <laughs> diyebilirim. O kadar güzel ki bakar mısınız şöyle. Bu da bir begonya türü arkadaşlar. Bu da Rex begonya türü. Bunlar çilli türler. Hepsi de özel ve e, koleksiyonluk türler arkadaşlar. Şöyle. Yapma anneciğim. Hayır. Yapma. Şöyle arkadaşlar <coughs> göstereyim. Dibi de full bebekli. Ben bunu fazla ayıramadım. Şöyle ikiye bölebildim anca. Bu biraz daha böyle büyük bölündü. Dur anneciğim, çekil. Hadi içeri. İçeri gider misin? İçeri. Yapma. Hadi içeri. Şöyle bir de şöyle ikiye bölebildim. Ee, arkadaşlar isteyenler varsa şu üç yüz elli T L, şu da üç yüz T L'lik bir boyutu. Hayır. Çıkar mısın? Gel. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Ee, bu üç yüz elli T L. Bu da üç yüz T L arkadaşlar. Boyut gerçekten güzel boyuttalar. Şöyle çok güzel dolu dolular. Harika fıstıklar, gerçekten güzeller. Bakın şöyle bir güzelim var. Harika koleksiyonluk bir tür bu da arkadaşlar. Ee, verigatalı, şöyle verigataları da var. Şöyle e, üç adet var. üç boyutu var elimde. İsteyenler varsa. Dur anneciğim. Dur. Tamam, öpeyim öpeyim gel. Öptüm, geçti. Heh, tamam. Şöyle e, büyük boyutu var arkadaşlar. İsteyenler varsa üç yüz elli T L. Şöyle bir iki gövdeli var. Şöyle iki gövdeli. Çok güzel. Bakın verigatalı. Yapma. Yapma anneciğim, bu üç yüz T L arkadaşlar. Bu iki tane gövdeli. Bu da tek gövdeli ama büyük. E, üç yüz elli, üç yüz. Şöyle de bir minnakımız var arkadaşlar. <laughs> E, boyutu yine güzel. Hani çok küçük değil. Şöyle gösterebilirim. Şöyle. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Sonra e, şöyle begonyalarım geldi. Bakın. Şöyle ışıkta daha güzel çıkıyor. Görüyor musunuz? Ortası böyle vişne çürüğü. Harika bir şey arkadaşlar bunlar. Anlatamam, çok güzeller. Bunlar da üç yüz T L arkadaşlar. Şöyle bir adet burada. Bir adet burada var. Bakın dolu dolu. Şöyle gösterebilirim, dolu dolu. üç yüz T L.
Bir tane de şöyle iki yüz elli T L'lik var. Şu gelen yeni yapraklarının güzelliğine bakar mısınız? Bu yağlı begonya gibi parlak yapraklı, e, büyük büyük yaprakları var. Bunların hepsi çiçek açıyor arkadaşlar ve harika çiçekleri var. E, şuradan bunlar gelmeden önce <laughs> ayrım yapan arkadaşlarımız vardı. Şöyle arkadaşlar bunu göstereyim. E, Lütfiye Hanımcığım, sana ayırıyorum şöyle bir adet. Bunlardan istemişti. Bakın boyut o kadar büyük ki arkadaşlar. Anlatamam. Şunlar Lütfiye Hanımcığımın. Çok güzeller ya. Bir adet de şöyle e, hanginden istemişti? Heh, şundan Serkan Bey'in. Şöyle bakın. Harikalar ya. Bir adet de Serkan Bey sizin. Şöyle ayırdım. Kalan ne kalmış arkadaşlar? Şöyle bakın. Bunlar üç yüz T L arkadaşlar. Şöyle üç yüz T L'ye e, şok. Çok güzel. Bakın arkadaşlar kocaman bir dev. Yapma anneciğim, hayır. Çocuk şimdi <laughs> bütün çiçeklerin yapraklarını yolacak. Bakar mısınız arkadaşlar güzelliğe? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika çiçekleri oluyor. Bu boyut çok güzel. üç yüz T L'ye kaçırmayın arkadaşlar. Bu fıstıkları bakın, boyutları hepsinin çok güzel. Şöyle yandırdıkları için görükmüyor olabilir. Hepsi de dolu dolu. Şöyle. E, şu da geldi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın. Şöyle harika bir desenim var. Çok çok güzel. Bu da ayrıldı. Bu da şöyle Serkan Bey'in. İkisi Serkan Bey'in. Şu ikisi Lütfiye Hanım'ın. <laughs> Gelmeden seçimler oluyor arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Yani e, bu türler öyle kolay kolay her yerde bulunan ve bu, bu, bu fiyata satılan türler değil. Kaçırmayın derim. Bakın şu çilliden e, iki adet var. Şundan üç adet var. Bir de şöyle çok hafif iki iki üç tane kılcal kökü var arkadaşlar şunun. Bu da elli T L. Yani e, yarı köklü yarı köksüz gibi diyelim. Ben yine de diktim. Böyle hani çelik babında almak isteyen olursa, yani ben köklendiririm Elvan Hanım olur derseniz elli T L'ye bunu alabilirsiniz. Bunlar zaten çabuk köklenen türler. Çok güzeller. Ah, daha neler göstereceğim, neler göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar.
Şu da var. İsteyenler varsa şöyle. Bu da farklı bir e, begonya türü arkadaşlar. Bu da farklı bir çilli begonya. Şunlardan çok çok farklı bakın. Şöyle görebilirsiniz. Bu da önceden sattığımız türlerden. Ama şunlar çok çok özel yeni gelen türler. Ee, şundan isteyen varsa dediğim gibi iki adet var. Şöyle harika fıstıklarım dolu dolu. Şuraya zaten ayırdıklarım var arkadaşlar. Ve gelelim harika fıstıklarımıza. Evet, şimdi geldik harika fıstıklar <laughs> arkadaşlar. Ee, şu pilea türleri geldi. Çok güzel, bakar mısınız? Ee, bunlar üç kök üç kök arkadaşlar. Şöyle yavruları da var üzerlerinde. Harika bir rengi var. Şunlara bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bakın. yüz elli T L'ye pilealar. Şöyle bir de yeşillisi var. Çok güzel böyle e, renkleri ve kabartıları harika, olmayanlar varsa kaçırmasın arkadaşlar. Bunlar da yüz elli T L. Şöyle bütün olarak iki adet bundan, iki adet de bundan var. Şöyle e, bir kız geldi. Kalanşo'nun verigatalısı arkadaşlar, bu pembe olanı. Bakın pembe ve sarı yeşil geçişleri var. Harika bir şey. Şu e, iki e, gövdeli, bunu ayıramadım maalesef. Bir tane de şurada var. Bakın. Şöyle bir tane de şurada var. Aynısından şöyle göstereyim. Birisi daha dolu dolu, birisi iki gövdeli. E, bu üç yüz T L arkadaşlar. Bu da iki yüz T L. E, Seçil Hanım, e, seçim hakkı sizindir. İlk siz sormuştunuz. İsterseniz hangisini isterseniz ben size eklerim. Seçil Hanım da e, ilk defa alışveriş yapacak benden. Kendisine buradan sevgilerimi, selamlarımı <laughs> gönderiyorum. E, çok tatlı bir ablacığım. Tanıştığıma memnun oldum. E, ayırdığımız türleri var ama yeni gelenlerden de şöyle hani görmek istedim. Ben de tamam ablacığım dedim. E, inşallah e, sana ekleyeceğiz hangisini tercih edersen. E, bir de Seçil abla e, şu kaktüsleri çok beğenmiş. Şöyle bir kaktüs, e, bakın çok güzel çilleri var. E, arkadaşlar çok güzel kaktüsler var. Bunların verigatalıları da var biliyorsunuz dışarıda. E, onları da atacağım. Seçil abla istedi. Bunlar elli T L. Bakın şurada bir tohum gördüm ama neyin tohumu? Kaktüs tohumu olabilir. Şurada bakın. Kaktüs tohumu olabilir. Çiçek açmış. Bu kaktüsler de çiçek açıyor arkadaşlar. Şöyle bakın şunu ayırdım. Seçil abla sana çok güzel türü ayırdım. üç tane. Elvancığım seçer misin dedi. Ee, şunu da özellikle seçtim. Bakın şunun şu geçişleri çok özel <laughs> olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunlar harika türler ve şu üstteki çizgileri farklı.
Ee, üç adet sana ayırdım ablacığım. Şöyle bak istersen. Ee, ya da buradan da seçim yapabilirsin. Mesela bunun lop sayısı fazla arkadaşlar. üç, altı, yedi, sekiz loplu. sekiz loplular biliyorsunuz. Ee, çok çok değerli oluyor kaktüslerde. Bu da üç, altı, bu da yedi loplu. Bakın bunları bulması zordur. Genelde hani dört loplu falan olur. Ama bunlar e, sekizli, yedili, iki, dört, beşli. Bakın şunların geçişlerine bakar mısınız? Harikalar ya. Şu çizgileri hep farklı oluyor bazılarında. Ve çok güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. Bunlar da yüz T L adet fiyatım. Şöyle yüz T L, kaçırmayın. E, şunları hep göstereceğim, unutuyorum. Yeni e, eklemeler yaptım. Bunlardan gönderdiklerim oldu arkadaşlar. Yeni geldiler tekrar. Şundan ilk defa satışım olacak. Bu da yüz T L arkadaşlar. Şöyle isteyenler varsa akıllı gübre. E, şu da bardağı, böyle bardağı şu bardaklarda arkadaşlar. Şöyle bardaklarda elli T L. E, şu gübre de çok güzel ve kaliteli bir gübredir. Aslında şundan daha kalitelidir bu ama e, fiyat olarak da farklı. Bunlar ayrı geldi. Böyle paketli halde geldiler. Bunlar da yüz T L arkadaşlar. Gelelim şöyle. E, bu da bir begonya türü. <laughs> Arkadaşlar bu da bir begonya türü. Şöyle maculata harika. Bakar mısınız? Bir fıstık. Şöyle çili çili, bunu biliyorsunuz zaten. E, bu da özel türlerden sayılır arkadaşlar. Bunlar da yüz elli T L, iki adetim var. Şöyle bakın. Şu iki gövdeli gibi yanında şöyle bebeğimiz var. Şöyle. Bakın çok güzel. Harika. Yani bu büyüdükçe e, çok harika gözüküyor arkadaşlar. Normalde hani böyle dolu dolu bir saksı olduğunu, şöyle tepeye doğru e, büyüdüğünü düşünürseniz çok harika. Bir tane de şöyle var. Şuradan e, şu dalı var. Bundan üretim yapmışlar zannedersem. Bu da yanında çıkmış. Bu da e, özel. E, bugüne özel olsun. E, elli T L. Dur anneciğim gel. Yapma. Hadi anneciğim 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 gel. Gel. Hadi git abine, abiye bak, koş. Koş abiye bak. Çocukla bu kadar oluyor tabii ki. Ve buraya saklanan fıstıklı anneciği. Bakar mısınız arkadaşlar? Uzun zamandır gelmiyordu. En sonunda <laughs> buldum. Sevim ablacığım beni izliyorsan e, sevgiler selamlar. Elvancığım o türden bana gelirse muhakkak ayır demişti. Ablacığım bunun biri senin. Bu bir tane bir tık büyük. Şöyle yapma anneciğim yapma. Bir, bir tık büyük iki yüz elli T L. Ay anneciğim anneciğim ay.
Yapma çocuğum, yapma. Hadi abiye bak, koş. Abi ne yapıyor, seni arıyor. Koş, babam gelmiş. Baba gelmiş mi? Bak bakalım hadi. Şunlar iki yüz T L arkadaşlar. Ama çok güzel. Bunlar e, özel koleksiyonluk türler arkadaşlar. Bunlar ters lale şeklinde üzüm salkımı gibi öyle gösterişli çiçekleri oluyor ki e, harika fıstıklar ya, anlatamam size. Yani en sevdiğim türler arasında diyebilirim. Ben bunu geçen sattığımda da söyledim. Hani yetmemişti bile. Tekrar geldi. İsteyenler için böyle iki yüz T L, bir adet iki yüz elli var. O da çok dolgun formda. Gerisi de iki yüz T L arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Harika fıstıklar. Gelelim şöyle bir fıstığımıza. Ee, şarjım da az. Ben bugün e, arkadaşlar hastaneye gittim sabahtan. E, hem babamı gösterdim hem de benim oğlanın gözleri bozulmuş. Onu götürdüm. Bugün akşama kadar hastanedeydim. Babamın kontrolleri olduğu için götürmek zorundaydım. Çiçeklerim gelmişti. Paketlerini açamadım. İnanın akşamüstü geldim. Paketi açtım. Kök ayrımı yaptım. Ee, ve yeni video çekiyorum. Dönüşlerinizi bekliyorum. Dediğim gibi WhatsApp'tan alıyorum ee, siparişleri. Şu kıza bakar mısınız? Muhteşem verigatalı bir e, gelin teli arkadaşlar. Bunu da bulması zor. Şöyle de bakın. E, telini salmış, her yere dolanıyor. Ucunda e, bir iki bebeğimiz var. E, bu dört yüz T L arkadaşlar. Geliyorum anneciğim. Bir saniye arkadaşlar. Böyle arkadaşlar dört yüz T L. Bir de iki adet böyle üç yüz T L'lik var. Ama öyle bir güzel ki arkadaşlar. <coughs> Şöyle e, telleri var bakın. Bibişleri görebiliyor musunuz? Harika harika fıstık. E, mükemmel ötesi <laughs> diyebilirim. Hani gelin teli satmıştık ama verigatalısını ben ilk defa satışa sunuyorum. E, bunu da kaçırmayın derim. üç yüz T L, e, dört yüz T L, üç yüz T L'likten iki adet var. E, dört yüz T L'likten de şöyle saksısıyla böyle göndereceğim arkadaşlar. E, bir adet mevcut. Yeni gelenlerimizi gösteriyorum. E, burada aglonemalarımız var. Bakın silver dolu dolu. Bunları gördünüz zaten. Bir de şurada e, Rex begonyalar var arkadaşlar. Gel annem buraya. Gel. Bunlar var. Bunlar da iki yüz elli T L arkadaşlar. Bakın. Harika fıstıklar. Bunlar da şöyle <laughs> aşağıda oğlan var. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel. Gel. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar güzel dolu dolu. iki yüz elli T L'ye. Bunlar da Rex begonya arkadaşlar. Hayır. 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 Şöyle bakın iki yüz T L'ye Şunlar da mevcut elimde. Bakar mısınız? Güzellik muhteşem. Bugün ışık ayrı bir güzel çıkıyor. Enerjim o kadar yüksek ki e, inanın çiçeklerin rengine de yansıyor diyebilirim. Hani akşam çektiğimde bu kadar net çıkmıyordu ama umarım videoda da böyle net çıkar diye düşünüyorum. Dur anneciğim yapma. O kadar güzeller ki anlatamam ya. Muhteşemler. Anneciğim yapma ne olursun ya. Ha şurada bir tane daha türüm var arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. E, misler gibi kokan e, harika ötesi gardenyalarım geldi. Bunlar gül gibi beyaz çiçek açıyor arkadaşlar. Bakın tomurcukta ve harika kokuyorlar. yetmiş beş T L'ye kaçırmayın e, bu fıstıkları. Bunlar da harikalar. Yapma anneciğim. Yapma. Bakın burada da gelin telimizin böyle bebişleri var arkadaşlar. Umarım bunlar gidinceye kadar düşmez. üç yüz T L'ye mükemmel bir fiyat. Verigatalı. Burada da şöyle üç yüz T L'ye dolu dolu bir kız. Gardenyaların devamı var. Hepsi de birbirinden güzeller. Bunlar da yetmiş beş T L'ye kaçırmayın arkadaşlar. Harika bir fiyat. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ben hemen e, şu kızlarımı e, bir şöyle videosunu yükleyeyim. Doya doya izleyin. Harika fıstıklarımı. Ondan sonra e, dönüşlerinizi bekliyorum. Şöyle göstereyim. Şu kızımla da veda edeceğim. Kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, şuradan tutalım ve şöyle kapak fotoğrafı için gelin telimizin fotoğrafını çekelim. Umarım karanlık düşmüyordur. Evet. Görüşmek üzere. E, WhatsApp'tan bana siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. E, numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Ona göre dönüşlerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.